Z on iki grubunda mertebesi altı olan e, kaç tane eleman vardır? E, on ikiyi altıya bölelim arkadaşlar. Şimdi mertebesi altı demek altı kere kendisiyle topladığımda, niye topladığımda diyorum? Çünkü Z on iki mertebesi, Z on ikinin mertebesi e, işlemi toplamadır. Çünkü Z, Z on iki toplama işlemiyle beraber bir grup olduğu için o zaman buradaki mertebeyle de toplama bağlantılıdır. altı kere kendisiyle topladığımızda sıfır olan, yani sıfır olan derken burada on iki olan da diyebilirsiniz. Çünkü on iki çizgi aslında sıfır çizgiye denktir arkadaşlar. Bu grupta on iki çizgi yazmayız. sıfır çizgi yazarız onun yerine. Dolayısıyla altı kere kendisiyle toplamak demek aslında altı ile çarpmak demek. Onun için ilk olarak iki çizgi elemanının mertebesi şöyle göstermiş olalım altıdır. Peki başka ne vardır? Kısa yoldan şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinin mertebesi altı. Mesela dörde bakalım. dördün mertebesi dört ile dördü kendisiyle topladım sekiz. Tekrar topladım bu sonuçla. Yani üç kere kendisiyle topladım on iki, yani sıfır. O halde dördün mertebesi nedir burada? üçtür. Şurada bir, iki, üç olmuş olacak. Ya da dört kere üç on ikidir düşünebilirsiniz. Peki dördün mertebesi üç ama başka neyin mertebesi üç? Onun için de şunu yaparsınız. on ikiden bu elemanı çıkarırsınız. on iki eksi dört sekiz. O zaman sekiz çizgiye bakarsınız. sekiz çizginin mertebesine bakarsınız. Bu da üçtür. Neden? sekiz kere üç yirmi dört. O da on iki. O da sıfır çizgiye denktir çünkü. Dolayısıyla ikinin mertebesi altı iken on iki eksi iki onun mertebesi de altıdır. Bakın yapmış olalım burada. Açıklamış olalım biraz. on ile onu toplayalım. yirmi, yani on ikiye böldüğümde sekiz. Tekrar bununla bunu toplayabilirsin. Onu kendisiyle üç kere de toplayabilirsin. otuza bakarsın. Oradan da yapabilirsin ama ben genelde şurayla topluyorum. on ile sekizi toplarsam on sekiz. Şöyle yazmış olalım. Bununla ilgili çünkü çok benzer soru çözmemiştim. on artı sekiz, on sekiz, altıya denk. on ile altıyı toplayalım. Bakın ne zaman sıfırı bulacağım? sıfırı bulana kadar gidiyorum. on altı, dörde denk. Bakın sekiz, altı, dört, iki diye gidiyor zaten. on ile dördü toplarsam on dört, ikiye denk. on ile ikiyi toplarsam on iki, o da sıfıra denk. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu onların sayısını sayabilirsiniz istiyorsanız. Çünkü burada on iki kere sayılıyor. Şurada beş adım. Burada on iki kere sayıldığı için bir tane daha ekliyorum. altı adım. Dolayısıyla on elemanının mertebesi de nedir? altıdır. O halde mertebesi altı olan kaç eleman vardır? iki eleman vardır. Bir tanesi iki, diğeri ondur. Gruplarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Sol birim eleman ile sağ birim eleman daima aynıdır. Bu doğru arkadaşlar. Bunu ben neden yazdım? Şunun için eğer işlemdeyseniz ikili işlemlerde bir elemanın sağ bir işlemin sağ birimi ile sol birimi aynı olmak zorunda değildir. Ama nerede? Herhangi bir ikili işlem için. Ben eğer gruplardaysam sol birim eleman sağ birim eleman birbirine eşit olmalı ki bu ikisine de ne diyeyim? Birim eleman diyeyim. Sağ birim sol birim birbirine eşit ise buna zaten birim eleman denir. Dolayısıyla bu doğru. Birim elemanın mevcut olması için sol birim eleman ile sağ birim eleman aynı ve birime eşit olmak zorundadır. Bu da doğru. Az önce söyledim zaten. Devirli bir grupta en az iki tane birim eleman vardır. Bu yanlış arkadaşlar. Bunun yanlış olduğu çok belli. Bir kere zaten devirli olsun olmasın. Ben burada bir grup demedim. Devirli dedim. Hani biraz daha öğrenciler düşünsün arkadaşlar diye. Devirli olsun olmasın herhangi bir grupta iki tane el, birim eleman olma şansı yoktur arkadaşlar. Çünkü birim eleman tektir. Tektir, biriciktir, bir tanedir yani. Dolayısıyla hangi grup olursa olsun böyle bir şansı yok. O zaman cevap yalnız üç. bir, i, eksi bir, eksi i kümesi ve kompleks sayılarda bilinen çarpma işlemi veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Bu önemli bir gruptur arkadaşlar. Buna Klein dörtlü grubu da deniyor. Yanlış hatırlamıyorsam videolarımda da, konu anlatım videolarımda da bahsettim. Klein dört grubu farklı şekillerde ifade edildiği de oluyor. bir, i, eksi bir, eksi i değil de farklı elemanlarla ifade edilip yine dört elemanlı olarak gösterildiği oluyor. Değişmeli bir gruptur. Evet, çarpma işlemi zaten hem bu küme üzerinde hem kompleks sayılar üzerinde değişmelidir. Peki grup mudur? Ha, biz o kısma bakalım. Değişmeli olduğu belli. Grup olduğu, olup olmadığını inceleyelim. Yani grup olduğunu daha doğrusu gösterelim. Mesela o zaman etkisiz elemana bakalım. Yani birim eleman. Çarpma olduğu için birim olarak söylüyorum. Aslında etkisiz demek istiyorum. Nedir? bir. Biri neyle çarparsan çarp burada ne olacak? E, o elemanın kendisine eşit olacak. Dolayısıyla şu eksi i'yi düzgün yazayım. E, birim eleman birdir. Peki her elemanın tersi var mı? Çarpma işlemine göre, çünkü işlem çarpma. birin tersi bir.
Eksi birin tersi eksi bir, çünkü çarparsam biri verir. İ'nin tersi eksi i. Bakın bir de bu grupta mı değil mi ona da bakıyoruz arkadaşlar. Bunların tümü bu grupta. Ters derken tersi mevcut olacak ve grup adayımda olacak. Eksi i'nin tersi i. Çarparsam i ile i'yi çarptım. İ kare eksi bir. Önünde de eksi var. O zaman artı bir. Gerçekten birim elemanı eşit. Dolayısıyla her elemanın tersi de var. Ee, birleşmeli mi? E, evet. Çarpma işleminin kompleks sayılar üzerinde, yani siz üç tane kompleks sayı aldığınız zaman bunları bu şekilde de çarpabilirsiniz. Bu şekilde de çarpabilirsiniz. O zaman birleşme etkisiz ters var olduğu için bu bir gruptur. Şimdi birin ürettiği grupla eksi birin ürettiği grup, yani birin ürettiği alt grupla eksi birin ürettiği alt grup aynıdır demişim ikide. Bu yanlıştır arkadaşlar. Neden yanlış? Bakalım bir üretsin. İşlem çarpma, unutmayın. Bir neyi üretir? Kendisi olacak. Sonra kendisiyle işleme sokalım. bir ile biri işleme sokarsam ne olur? E tekrar bir olur. E biri yazmışım zaten, o zaman başka bir şey kalmaz. Dolayısıyla bu biri üretir. Bir elemanını üretir sadece. Peki eksi bir neyi üretir? Eksi birin kendisi var. Eksi biri kendisiyle çarparsam bir. Bu ikisini tekrar çarparsam eksi bir ve başa dönerim her seferinde. Dolayısıyla bu ikisinin eşit olmadığı görünmüş olur. O halde bu yanlış. G devirlidir. Şimdi bir ve eksi bir bunları üretti. O zaman G'yi üreten ne acaba bunların içerisinden? Mesela i'yi alalım bakın. I. Bakalım i acaba G'yi üretiyor mu? İ'nin kendisini yazdım. İ'yi kendisiyle çarparsam i kare eksi bir. Bununla bunu çarparsam eksi i. Bununla bunu çarparsam bir. Şimdi hangi çarpımı yaparsanız yapın bu, dışın, bu elemanların dışında eleman bulamazsınız. Dolayısıyla hep başa dönersiniz. O halde gördüğünüz gerçekten demek ki bu i tarafından üretiliyor. Benzer şekilde eksi i tarafından da üretilir arkadaşlar ama bir taneyi bulmamız bizim için kafidir. Dolayısıyla G çarpma grubu devirlidir demiş olacağız. üç elemanlı bir G grubu için aşağıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur? Benim sınavda sormuş olduğum en zor sorunun bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü üç elemanlı bir grup, bu özel bir gruptur arkadaşlar. Şimdi oluşturmaya çalışalım bu grubu. Bakın G grubu üç elemansa bir kere E gibi bir <coughs> pardon E gibi bir birim elemanı olacak. E, E'den farklı bir de iki tane de elemanı olacak. Bunun bir grup olması için arkadaşlar şu formatta olması lazım. E, A, A kare formatında olması lazım. Diğer tüm durumları denerseniz ya üçten farklı eleman bulursunuz ya da birbirine eşit olup üç elemandan daha az elemanlar bulursunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu üç elemanlı bir grup bu yapıda olması lazım.
Şimdi bu ikisini tekrar çarpalım. A ile A kareyi çarptım. A küp. Ne olmuş olacak o? E'ye eşit olmuş olacak. A ile tekrar kendisi çarparsam A kare burada. A kareyi kendisiyle tekrar işleme sokarsam A üzeri dört. O da neye eşit olmuş olacak? A'ya eşit olmuş olacak. Yani bu aslında A tarafından üretilen mertebesi üç olan bir devirli gruptur. Dolayısıyla devirlidir. Devirli olduğu için değişmelidir. Zaten devirli gruplar sonlu mertebeli ise mertebesi kaçsa o şekildeki Z M eşittir. Yani mertebesi üç ise Z üçe izomorf. E, mertebesi on ise Z ona izomorftur. Eğer sonsuz devirli grupsa bir önceki videomuzda da söylemiştik soru çözümünde. Sonsuz devirli gruplarında Z'ye izomorf olduğunu biliyorum. Dolayısıyla üç elemanlı bir G grubu için bunların üçü de doğru olmuş olacak. on iki mertebeli devirli bir grupla ilgili aşağıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur? Teoremin uygulaması olarak ben bunu sormuştum arkadaşlar. Ne diyordu bize? Bir grubun bir grubun alt gruplarının mertebesi grubun mertebesini böler. Fakat şu unutuluyor, atlanıyor arkadaşlar. Eğer bir alt grup alıp da bunun mertebesine bakarsam tamam, bu grubun mertebesini bölüyor. Ama illaki bu on iki mertebeli bir grubun on ikinin tüm bölenlerinin mertebesinden bir alt grupları olmak zorunda değil. Ama varsa alt grubu onun mertebesi mutlaka on ikiyi bölecek. Yani on ikinin sekiz mertebeli bir alt grubu yoktur arkadaşlar. Bu doğru. Çünkü alt grubun mertebesi grubun mertebesini bölmeli. Şimdi buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, altı, on iki mertebeli alt grupları vardır. Bunu bilemem. Ama varsa ne diyorum? Bunu bölmesi lazım. Bu sıklıkla bu teoremden sonra söylenir arkadaşlar. Grubun alt gruplarının mertebesi grubun mertebesini böler. Fakat bunun tersi doğru olmak zorunda değildir. Benzer şekilde biri de söylerim o zaman. Ben bu ikisini bağlantılı olarak sormuştum. Yani altı tane alt grubu vardır. Bilemem. Olabilir de olmayabilir de. on iki mertebeli devirli genel bir gruptan bahsediyorum ben çünkü. O halde doğru olan sadece üçtür. Çünkü sekiz mertebeli alt grubu olamaz. Peki altı mertebeli bir alt grubu var mı? Bilemem. Olabilir de olmayabilir de. Tamam. G X tarafından üretilen on sekiz mertebeli devirli bir grup olsun. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Yani G şöyle X tarafından üretiliyor. on sekiz mertebeli, yani X üzeri on sekiz bu. İşte X, X kare, X küp böyle devam ediyor. Nereye kadar? X üzeri on yediye kadar on sekiz burada. birden on yediye kadar on yedi tane, bir tane de bu on sekiz elemanlı olmuş oldu. Devirli tamam X tarafından üretildi. Buna göre X üzeri dört ile X üzeri on iki G'nin aynı alt grubunu üretir. Bakalım. X üzeri dört. Şöyle yapabilirsiniz. dört ile on sekizi katına ulaşacağım.
Mesela dört ile on sekize bakarım. Nerede birleştirebilirim bu ikisini? Yani okeklerine bakıyorum. otuz altı. O halde x üzeri dördün mertebesi dokuz olmuş olacak. Bakın toplayalım kendisiyle. Yani çarpıyorum aslında x üzeri dört, x üzeri sekiz, x üzeri on iki. Bakın bu kümenin içinde buldukça devam ediyorum. Bulamazsam kalan sınıfına bakacağım. X üzeri on altı. Şimdi x üzeri yirmi, on sekiz çıkarırsam ikiye eşit. Tekrar bunu x kare x üzeri dört ile çarparsam x üzeri altı. Tekrar devam ediyorum. Burada buldukça devam ediyorum. X üzeri on. Bir tane daha yapalım. X üzeri on dört. Tekrar çarparsam x üzeri on sekiz yani E. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gerçekten dokuz oldu. Bunun mertebesi dokuz. Halbuki on ikinin mertebesi x üzeri on ikinin x üzeri on iki ile on sekizin okeki otuz altı. otuz altı bölü on ikiden üç olacak. Şimdi görmüş olacağız zaten. X üzeri on iki ne olacak? X üzeri on ikinin kendisi x üzeri yirmi dört altıya denk. Tekrar eklersem yani x üzeri altı ile x üzeri on ikiyi çarparsam x üzeri on sekiz e'ye eşit olmuş olacak. Gördüğümüz gibi bu iki, iki eleman aynı alt grubu üretmez. Yanlış. G'nin en fazla altı tane alt grubu vardır. Bu doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü on sekiz mertebeli alt gruplarının mertebesi de grubun mertebesini bölmesi gerektiğine göre bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz mertebeli alt grupları, bakın vardır demiyorum, olabilir. Az önceki soruyu burada biraz daha açmış olalım. Olabilir. Dolayısıyla en fazla altı tane vardır. Doğru. X üzeri üç G'nin bir üretecidir. Nasıl ki Z altıda altı ile aralarında asallığa bakıyorduk. Burada da şunun kuvvetiyle, elemanın kuvvetiyle grubun mertebesine bakıyorum. üç ile on sekiz arasında asal olmadığı için o zaman bu G'yi üretmez. Yani üçün mertebesi, x üzeri üçün mertebesi altı olduğu için bu altı elemanlı bir alt grubu üretir. Halbuki on sekiz elemanlı grup olduğu için G, x üzeri üç bunu e, üretememiş olacak. E, F, G'den H'ye bir grup homomorfizması olsun. Buna göre aşağıdakilerden hangileri yanlıştır? E, F, E, G, E, H'ye eşittir. Doğrudur arkadaşlar. Bunların her birinin ispatları e, var. Şimdi ispatlarına girmeyeceğim çok fazla. F A B, F A artı F B'dir. Evet, şuradaki işlemi alır. Bakın buradaki işlem her neyse. Yıldızsa yıldız yazarsın buraya. Artıysa artı yazarsın. Eşittir. F A artı F B. Şuradaki işlemi yazarsın sağ tarafa da. Dolayısıyla grup homomorfizması ise bu da doğru. F G H'nin bir alt grubudur. Bakın F herhangi bir dönüşüm değil. Grup homomorfizması olduğu için F G buranın alt grubu olacak. Dolayısıyla hangileri yanlıştır? Hiçbiri. Yani hepsi doğrudur. F G'den H'ye bir grup homomorfizması olmak üzere aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Çek F en az iki elemanlıdır. Hayır. Çek F E'ye de eşit olabilir arkadaşlar. E, G'ye de eşit olabilir. Nerenin olduğuna dikkat edelim. Nerenin birimi. Bu çok karıştırılıyor arkadaşlar. Bakın çekirdek nerenin elemanlarından oluşur? Onu iyice bir anlamanızı öneriyorum. Çekirdek G'nin elemanlarından oluşur. Öyle ki bakın G'nin elemanlarından oluşur. F X dediğim H'nin birimi olacak. Şimdi bu H'nin birimi olduğu için sanki H'nin elemanlarından oluşuyormuş gibi düşünüyor arkadaşlar. Dolayısıyla çek F G'nin alt kümesidir. Hatta çekirdek G'nin alt grubudur arkadaşlar. Bunu homomorfizmalarda konu anlatımında bunların ispatlarını e, cebirdeki konu anlatım kısımlarında e, anlatacağım arkadaşlar. Oradan kontrol edebilirsiniz. Çek F G'nin bir alt grubudur. Doğru. Çek F eşit E H'dir. Yanlış. Şimdi E G'dir desek doğru olma ihtimali var ama çek F eşit E G desek yine yanlış olacaktı. Çünkü e, en az iki elemanlıdır. Buna eşit olabilir ama farklı elemanlar da olabilir. Şimdi bu mantıken yanlış. Şu çek F eşit E H mantıken yanlış. Çünkü çekirdek buranın elemanlarından değil, buranın elemanlarından oluşur. Ha, çek F E G'ye eşit deseydim doğru olabilirdi. Dönüşüme göre değişmiş olacaktı çünkü bu. Tamam. Dolayısıyla bu da zaten mantıken tanım gereği yanlış olmuş olacak. Aşağıdaki önermelerden hangileri doğrudur? Aynı mertebeden her grup izomorftur. Bu yanlış arkadaşlar. Aynı mertebeden devirli her grup izomorftur. Hatta bu devirliyken Z'ye de izomorftur. Bakın mertebesi M olan tüm gruplar Z M'ye izomorftur. Bu da yanlış. Mertebesi M olan devirli tüm gruplar Z M'ye izomorftur. Dikkatli olan arkadaşlar, iyi çalışmış olan arkadaşlar bizim final sınavımızda bunları doğru yapmış olacaklar. Sonsuz devirli gruplar Z'ye izomorftur. Evet, bu doğrudur. Benzer şekilde mertebesi M ise devirli ise Z M'ye izomorf. Sonsuz devirli ise yani mertebesi sonsuz ve devirli ise o da Z'ye izomorftur. O halde doğru olan yalnız üç olmuş olacak. Videodaki son sorumuz Z dört çarpı Z altı ve Z yirmi dört grupları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangileri doğrudur? Z dört çarpı Z altı Z yirmi dörde izomorftur demiş. Bu soru alan sınavlarında falan da karşınıza bu tip sorular. Yani aslında bu iki videodaki, bu Ö A B T serimizdeki diyelim biz daha genel olarak bu oynatma listemizdeki soruların birçoğu karşınıza gelme ihtimali var arkadaşlar. Şimdi izomorftur. İzomorf olmadığını mesela söylemek için neler olması lazım? Yapısal olarak farklılıklar olması lazım. Mesela bu devirlidir, bu değildir. Bu değişmelidir, bu değildir. O zaman izomorf değildir dersin. Çünkü izomorf demek eş yapılı demek. Bu değişmeliyse bu da değişmeli. Bu devirliyse bu da devirli gibi. Şimdi Z yirmi dördü aldığımız zaman arkadaşlar Z yirmi dört yirmi dört elemandan oluşur ve bir çizgi elemanı tarafından ya da işte beş çizgi elemanı tarafından üretilir. Yani Z yirmi dört devirlidir. Fakat Z dört çarpı Z altının da eleman sayısı eleman sayısı yirmi dört olmasına rağmen bu devirli değildir arkadaşlar. Ne zaman devirli olacak? Şu ikisinin arasında asal olmasına göre. Şimdi peki Z dört çarpı Z yirmi altı devirli değil. Yani bunu üreten bir eleman yok bunun içinde. O zaman demek ki mertebesi yirmi dört olan bir eleman yok bunun içinde. Evet. Çünkü Z dört çarpı Z altıda bir elemanın mertebesi en fazla dört ile altının okeki on ikidir. E, eleman mertebesi on iki ise o zaman maksimum on iki mertebeli bir alt grup üretebilir demektir bu. E, o halde o zaman bu devirli değil. Bu devirli, bu devirli değil. O zaman bunlar izomorf olamaz. Bu yanlış. Z yirmi dört devirli midir? Evet, şimdi söyledik. Z dört çarpı Z altı grubunda bir elemanın mertebesi en fazla yirmi dörttür. Bu da yanlış. Öyle olmuş olsa zaten devirli olurdu. Dolayısıyla cevap yalnız iki. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni yap-, atmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ayrıca kanalı çevrenize önerirseniz de seviniriz. Çözmemizi istediğiniz sorular, anlatmamızı istediğiniz konular varsa yorum kısmından veya mail aracılığıyla bana ulaştırabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.